Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandır gelmedik ve Carrefour'dayız.
Neredeyiz?
Allah. Carrefour'dayız arkadaşlar ve Carrefour'da neredeyiz? Toplar aldığına göre oyun alanındayız.
Neyin ödülü bu?
Tabii ki de e, alerji testi yaptırdık ve alerji testinde ağlamadığım için, çünkü jilet vardı, biraz keskin gibiydi.
Göster arkadaşlarına topunu. Kıyamam sana. Ama dayandım de.
Jilet gibi. Dayandım, ağlamadığım için annem de benim. Arkadaşlar size çok güzel bir şey göstereyim.
Heyecandan konuşamıyor.
Bakın.
Ne yapacaksın? Takla mı atacaksın?
Çekil çekil. Şuraya geçsene.
Atsana taklanı. <laughs>
Bir daha yapayım mı?
Yap.
Şuradan geldim.
<laughs> Ben de çocuk olmak istiyorum.
Ay kıyamam. Ya kıyamam. Kıyamam anne ya.
<laughs> Şaka şaka tabii. Sen eğlenmen de güzel bir şey. Sen eğlendikçe mutlu oluyorum ben. Zaten uzun zamandır gelmiyoruz. En az bir buçuk senedir.
Ben bunu çok seviyorum. Bunun içinde ne var burasında?
Ya sünger koymuşlardır içine kızım.
Arkadaşlar en yükseğe çıkacağım.
<laughs> Acımadı mı? <laughs> Yanağım mı acıdı? Kıyamam.
Git lan.
Gelince ayağını koy. Elif Su.
Hayır ya, acımadı, şaka yapıyor. Evet arkadaşlar şimdi size...
Hiç de arkadaşın yok. Tek başınasın.
Evet ama çok güzel yani, her şey benim.
<laughs> Arkadaş olunca da güzel aslında.
Evet arkadaşlar şimdi
Şey, Elif Su. Gel kaydıraklara çıkalım, gel gel. Gel anneciğim. Nereye kayboldun? Boş ver onu. Sen bebek misin? Gel. Kaydıraklara çıkalım hadi gel. <laughs>
Evet arkadaşlar. O buraya yeni bir şey gelmiş. Küçük bir kaydırak gelmiş buraya gerçi. Ama ben bebek değilim ki. Ama ben bebekmişim. Oh.
Hadi kaydıraklara çık.
Sema.
Şu yüksek kaydıraktan kayabilir misin ki? Ay Elif Su, en son geldiğimizde bu kadar çok e, kendi başına yapamıyordun. Kaydırağa çıkamıyordun. Büyüdün artık. Hızına yetişemiyorum. Bekle çıkınca, tamam mı?
Arkadaşlar hani böyle gelir mi?
Sen bilirsin.
Allah.
<laughs>
Arkadaşlar. Bu bir.
Bana atma, dışarıya atma.
Topu getir, topu getir.
Git kendin al. Ben mi attım?
Anne daha çok var değil mi süremiz?
Evet, bir saat.
Ha tamam.
Tabii bir saat seni arkadaşlarına buluşturamam.
Burada gizli bir yer var. Burada çok gizli bir yer var.
Neresi var gizli yer? Hadi bakalım mı? Hadi gir. Ben de geleyim. Merdiven varsa çıkamam. Geç bakalım. Ne varmış burada?
Var.
Ne, neresi?
Yok yok. Var var var.
Bekle, bekle. Neresi? Yukarı çıkma yeri herhalde.
Annem sen gelebilirsin.
Ben gelemem, eğilemem.
Tamam o zaman arkadaşlar sizleri.
Bekle, Elif Su bana bak. Ben çıkayım, dışarıda buluşalım.
Tamam. Yalnız çıkma. Burada başka çıkacak yer yok.
Dışarıdan çıkacağım. Hadi. Neredesin Elif Su? <laughs> Buradaymış. Oranın sonu buraya mı çıkıyormuş?
Evet.
Şuraya da gel. Bak şu şuradaki kaydırak var ya.
Şşş, tamam. Burada. Ne var orada bilmiyorum. Koşamazmışım. Ben onsuz deneyeceğim ama. Çünkü burada onunla başka hep geri kaldım.
Gıdıklıyor mu? <laughs>
Arkadaşlar ben bunu kayamam. Neden misin? Bu bana küçük geliyor.
Gelmez kızım.
Geliyor geliyor ayağımı uzatamıyor.
Ama oradan çıkamazsın, düşersin.
E kemerleri neden yaptılar anne? Arkadaşlar bakın bunun bana küçük geliyor. Bakın ayağımı uzatamıyorum. Bakın ayağımı demin uzatamıyorum. Yalan mı?
Ayağını uzatıyorsun ama oturamıyorsun herhalde içine.
Çünkü artık büyüdüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Girsene topun içine, gel.
Ne?
Gir topun içine, yüz. <laughs> Şey, zıp zıp yok mu burada?
Zıp zıp var.
Aa, ne taraftaydı?
Ben de ay geri top almam lazım arkadaşlar.
<laughs>
Hadi top alsın. Hadi kay o zaman ya, kaymak istiyorum. Kaydı kaydı buraya geldi. Evet arkadaşlar bunu yerine koyayım. Ben siz bekleyin burada. Hemen açıp geliyorum.
Zıp zıp nerede?
Gel gel.
Ben görmedim. Aa, tamam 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 burasıydı, doğru.
Ne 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 ne
Elif Su, bir şey söyleyeceğim. Minderler o kadar rahat ki yatıp uyuyasın geldi. <laughs> Sen zıpla.
Zıplayacağım. Şimdi ne zıplayacağım?
Bu kadar mı? Bu kadar mı?
Kopacak diye korkuyorum.
Hayır kopmaz. Bu kadar mısın? Daha yüksek yok mu?
Yok.
Hani?
Ama minderler yıkılacak.
Hayır yıkılmaz yıkılmaz. Evet. <laughs> Aferin.
Evet arkadaşlar, mutluluğu artık bırakmak istiyorum. Çünkü başka daha çok şeyler var. Anne ben bunu görmedim. Ben burada oturup yemek yiyebilirim.
Sandalyeye çok şirin değil mi?
Anne oturuyorum.
Çıkarsana meydana. Çok tatlı.
Ve karşı. Evet arkadaşlar, şimdi yanıma gelin ve harika bir şey göstereceğim.
Biz çok erken geldik herhalde oyun alanına.
Aynen, baksana hiç kimse yok. Ay yanım. Bu böyle değil. Arkadaşlar neyse onu boş verin ya. Ben hep center olmaya gidiyorum. Tırmanıyorum.
Tırman. Senden bir şey isteyeceğim. Burası yumuşacık.
Tamam.
Taklatmanı istiyorum.
Tamam. Benim en güzel taklam var. Tavayı yiyorum. Çorabım var ama benim. Annemle çorabımız benim siyah. Au. Minderler çok yumuşak ve takla atacağım. Hadi yapıyoruz taklayı. Ama bunlar korkunç.
Ne oldu? Kafam mı acıdı?
Arkadaşlar daha güzel bir şey var.
Şey buradan çıkınca oradaki parka gidelim mi?
Evet.
Arka taraftaki parka. Orayı da gösteririz. Dışarıda oyuncaklar var Elif ama e, dışarıdaki oyuncaklarla oyalanamayız, olur mu?
Evet evet sadece buradakilerle. Evet arkadaşlar.
E, şey yaparız. Bir, bir ara geldiğimizde de içeri girmeyiz, dışarıdakilerle oynarsın.
Ha? Şey diyeceğim arkadaş.
<laughs>
Arkadaş. Bakın bir şey gösterdikten sonra diyeceğim diyeceğim. Siz merak etmeyin. Ki. Bekleyin bekleyin, olmaz böyle olmaz.
Arkadaşlar.
Ortadaki duvara yapışacaksın şimdi. Nereye gidiyorsun?
Geliyorum. Arkadaşlar kendimi duvardan duvara atacağım. Bunu bırakalım.
Orada da mı varmış?
Burada da var, diğer tarafta da var anne.
Kolunu çarpma, dikkat et koluna.
Evet arkadaşlar, ben her şeyi çeşit çeşit bindim. Elif Su abla ya da Elif Su diyenler neden tek tek binmiyorsun? Neden birine bir tane binip diğerlerine gidiyorsun diyorsun? Demek çünkü çok heyecanlı. Uzun zamandır gelmemiştik.
Ya ne yapacağımı bilemiyorum diyorsun he?
Ay iki tane kapı var burada. Arkadaşlar şimdi...
Elif Su, çok heyecanlanmana gerek yok. Bayağı bir vaktimiz var.
Ha o zaman tamam.
Yorulursun anneciğim. Yani hepsine bineceksin, merak etme. Çıkabilecek misin?
Yes.
Yaramaz. Aferin sana, az kaldı. Başardın. Hangisinden kayacaksın? Elif Su. Neredesin?
Buradayım.
Göremiyorum. Görüyorum.
Şimdi geliyorum arkadaşlar yanıma.
Nereden gel geliyorsun? Kay bence. Elif Su. Kay bence kızım, gel.
Kayarak geliyorum.
Nereden kayıyorsun?
En alttakinden.
Yoruldun değil mi?
İki dakika durdurmamız lazım.
Dinlen birazcık. Bir dakika Elif Su.
Edin.
Ee, görüşürüz de arkadaşlarına, sen oynamana devam et bence.
Tamam. Evet arkadaşlar. Her...
Şu arka tarafta park var, oraya gideriz.
Tamam. O zaman da video çekeriz. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.
<laughs> Biraz dinlen kızım, olur mu?